Şimdi esas meseleye geleceğiz. Değerli okuyucularımız şunu bilmeli. Şunu bilmeli. Bu ellerine aldığı mushaflardaki noktalar, harekeler, bu noktalamalar, ona secavent diyoruz. Bu işi yapan adamın adıyla söylüyoruz bunu. Hmm. Bu noktalamalar, hani o mim işareti var ya, oraya Allah tarafından konmadı.
Hmm.
Bak, önce bunu bir bileceğiz. Ben bunu ilk mushaf şeyinde de yine bir değindiydik.
Anlatmıştınız, evet.
Şimdi Arapçada önceden B harfi, T harfi, S harfi, Nun harfi, Y harfi hepsi aynı bir boşluk olarak kullanılırdı. T, Z farkı yoktu, Sattat farkı yoktu, Dal, Zel yoktu, R, Z harflerinin hepsi aynı yazılırdı. Şimdi ana dili Arapça olanlar o gün için söz akışı içerisinde, cümle yapısı içerisinde bunları hep bilirdi.
Zaten konuş biliyor.
Şimdi bak bunlar bilinirdi. İlk yazılmış mushaflarda da bunlarda, ilk mushaflarda ne nokta var, ne B T ayrımı var, sin şın ayrımı var. Bunlar hep aynı olarak yazılır. Ne de nokta, ne de böyle durak murak var. Şimdiki mim, t falan filan öyle bir olay yok yani.
Düz. Evet. Evet.
Şimdi ama dediğim gibi öz Arapçayı bilen adamlar bunu iyi bilirdi.
Evet.
Yanlış falan okumazlardı. Çünkü her Arap, saf Araplar buna alıştırılırdı.
Hmm.
Peygamber Efendimiz de buna alışmış insanlardan biriydi.
O toplum içinde olduğuna göre
Şimdi toplumun içinde idi de Peygamberin bu konuyla ilgili, dil yönüyle ilgili, yazı yönüyle ilgili, Arapça yönüyle ilgili bir geçmişi vardı. Bu toplumda da hep gizlendi. Mesela Peygamberimiz doğduktan sonra altı yaşına kadar nerede büyüdü?
dedesinin
altı yaşına kadar ailesinin dışında, Badiye'de, Bedevilerin arasında, Saide kabilesinde Halime Ana'nın yanında büyüdü.
ha, ha süt. Ha tamam, ben unuttum süt annesini. Evet, evet.
Bir daha de süt annesi.
Süt annesi diyorlar.
Bir çocuk altı yaşına kadar süt mü emer?
Tabii emmez. İki sene olur. O nasıl oluyor orada değil mi?
Ha, işte orada saf Arapça dilini öğrendiydi.
Saf bedevilerden.
Şimdi ha işte Bedevilerin arasında Arapça, katıksız Arapçayı anlatabilir mi? Orada öğrenirlerdi belirli aileler.
Allah Allah.
Altı yaşına kadar çocuk bilmem anasından ayrı, babasından ayrı süt anneye verilip de kim verir çocuğunu öyle basit bir şeyler için falan filan.
Genel bir teamül müydü o zaman?
Altı yaşına kadar ki beş yaşına kadar, altıda değil bir senelik sonradan anasının yanında zaman geçirdi.
Yani ha.
İşte bunları öğrendiydi.
Evet.
Anlatabildim mi?
Tamam.
Bunları öğrendiydi. Yani altı yaşına kadar süt annesinin yanında süt emme işi durmadı.
Evet.
Şimdi bunları bir bileceğiz yani. Bunlar hep toplumdan hani saklanan şeyler.
Yani Peygamberimizi biliyordu bunları, bu konuyu.
Şimdi ben konuya geliyorum. Şimdi konu dağıtmadan hmm.
Tabii.
olaya şey yapıyorum. Sonradan Kur'an okumak saf Arapların dışındaki kitlelere doğru uzanınca ayetlerde yanlış anlama, B'yi, T'yi, S'yi, C'mi, H'yı, H'yı, T'yi, Z'yi, Sad'ı, Dad'ı, dediğim gibi sini şını karıştırmalar söz konusu olmaya başladı.
Yayıldıkça.
Olması da muhtemeldi. Öyleyse bunu önlemek için bir metot geliştirilmeliydi. Ve bu metot geliştirildi. Önceden dal, zel, ra, z gibi şeyler noktalama. Hani bizdeki S harfiyle Ş harfinin noktasını koyma gibi.
Ş harfi gibi. Tabii. S, Ş.
Tamam. Evet. G ile yumuşak G'nin ayrımını yapma gibi.
Aynısı.
U ile Ü'nün farkını iki noktayla yapmak gibi. I, I ayrımı yapmak gibi falan. Bu te- şey teşebbüs edildi. Bu yapıldı. Daha sonradan da bir de üzerine hani elif, esre, ötüre tarzındaki harekeler dediğimiz sesli harfleri iş, işaretleri kondu.
Hareke.
Hı. Bu daha sonra. Ama de çok sonraları, daha sonraları birisi de bu yapılmış hazır, düzgün okunanlarda nokta virgül yerine geçecek işaretleri koydu.
Noktalama.
Buna da secavet diyoruz.
Konu başlıkları gibi.
Ha, konu konu başlıkları değil.
Öyle mi efendim? Değil mi?
Bildiğin nokta virgül.
Nokta virgül.
Ha, bu bildiğimiz nokta virgül tarzındaki olan şeyler.
Ha. Secavent o.
Ha, şimdi onu şey yapayım. Onları da bildireyim burada. İzninizle. <clears throat> Bu kişinin ismini veriyorum. Bu noktalamayı, yani nokta virgül imla şeyini koyan var ya, Muhammed bin Tayfur Es-Secavendi bu adamın adı.
Yapan. Muhammed bin Tay, Tayfun mu dedi?
Secave, Tayfur Es-Secavendi. Bunun doğumunu bilmiyoruz ama vefatı bin yüz altmış dört. Bak, evet, bu miladi bin yüz altmış dört, şey olarak da beş yüz altmış.
Miladi. Evet. Ölümü. Tamam. O zaman hesap edersek Peygamberimiz de bu Kur'an-ı Kerim'in inzal oluşuna itibaren aşağı yukarı yedi yüz sene sonra filan değil mi?
Ha, şimdi